Wano ülkesini bu kadar özel kılan şey nedir? Wano'nun bize tanıtıldığı andan beri bizlere buranın çok önemli bir bölge olduğunu ve sınırlarının dışarıya kapalı olduğunu söylemişlerdi. Fakat Wano'nun sınırları neden kapatılmıştı? Wano niçin yapboz parçalarıyla oluşmuş gibi duruyor? Ve Wano'daki her bir bölgenin iklimi neden birbirinden farklı? Her şeyden önce Wano ne için kuruldu? Gelin bu videoda bu soruların her birini tek tek cevaplandıralım. Ama ondan önce kanala her hafta gelip giden ve bir sonraki hafta tekrardan gelip videoları izleyip tekrardan giden binlerce insan var. Zaten her video attığımda gelip izliyorsanız abone olmanız hem benim açımdan hem de sizin açınızdan çok daha mantıklı olur. Öncelikle Wano'nun dışarıya kapalı bir ülke olduğunu idrak etmemiz gerek. Bu her ne kadar ilk başta Wano halkını korumak için gibi gözükse de aslında bu göründüğünden daha farklı olabilir. Hatırlarsanız Joyboy balık adamlarla gayet içli dışlıydı. Hatta görünen o ki Joyboy'un deniz kızı prensesine karşı bir görevi vardı ve yerine getiremedi. Hatta bunun üstüne Kozuki klanına bir özür mektubu yazdırdığını bile gördük. Lakin Joyboy tam olarak ne için özür dilemişti? Joyboy nasıl bir söz vermişti de onu yerine getiremedi? Açıkçası ben Wano'nun sular altında kalan bölgelerini gördüğümden beri oraların balık adamlar için uygun olabileceğini düşündüm ve tam o anda aklıma geldi. Joyboy kayıp yüzyıl sırasında hükümete karşı olan savaşı kaybedeceğini anlayıp Wano'yu inşa etme planına girişmiş olabilir. Evet, muhtemelen Joyboy Wano'yu kendi elleriyle inşa etti. Bunun kulağa aşırı absürt geldiğinin farkındayım. Ki zaten Joyboy'u normal bir insan olarak düşünürsek evet, kulağa saçma geliyor. Lakin pek çok videomda söylediğim gibi Moria ve Imu'nun paralel sahneleri, devasa hasır şapka, Egghead'deki Oars robotu ve Onigashima'daki kafatası gibi ipuçlarından yola çıkarsak Joyboy'un bir Oars yani bir kıta çekici olması çok mantıklı oluyor. Burada bu konuyu uzun uzadıya anlatmayacağım. Çünkü hem bu konuyu pek çok kez bahsettim hem de halihazırda Joyboy'un neden Oars olabileceği konusunu tüm detaylarıyla bir videomda konuştum. Ben kayıp yüzyıldan önce dünyanın aynı eskiden bizim dünyamızda da olduğu gibi tek bir kıta olduğunu düşünüyorum. Belki etrafında küçük adalar vesaire olabilir. Fakat ana karanın devasa bir kıta olduğunu düşünüyorum. Pangea kıtası. Ve muhtemelen kayıp yüzyılda kıtaları ayıran kişi de Joyboy'du. Ki kıta çekici lakabını da buradan almış olabilir. Bu dünyada doğal olamayacak derecede yapay duran yapılar olduğunu fark etmişsinizdir. Bu kıtayı ayıran ve dünyaya dağıtan kişinin Joyboy olduğunu düşünme sebebim ise aslında gayet açık. Eskiden dünya tek parçaydı ise dünya hükümeti bu düzeni bozmak istemezdi. Çünkü diğer türlü deniz aşırı bölgelere hükmetmek çok daha zor olurdu. Fakat dünya hükümetinin bayrağının adaların birleşimini sembolize ettiğini ve neredeyse kayıp yüzyıldan beri adaları birleştirmek için yaptıkları devasa bir köprü olduğunu biliyoruz. Videonun bu kısmına kadar beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Çünkü bu gerçekten algoritmada çok işe yarıyor.
Kayıp yüzyıl sırasında Joyboy Toki'yi Wano'yu bulması için görevlendirmişti. Fakat ortada bir sorun vardı. Toki Wano'nun nerede olduğunu bilmiyordu. Çünkü kayıp yüzyıl çağında henüz Wano diye bir ülke yoktu. Wano'nun haritasına baktığımızda gerçekten her bir parçanın yapboz parçalarına benzediğini fark ediyoruz. Hatta o kadar ki hiçbir parçanın iklimi birbirine uyuşmuyor. Evet, farklı iklimler Grand Line için bir ilk değil. Fakat doğal yollarla tek bir adada pek çok farklı iklimin aynı anda yaşanıyor olması One Piece evreni için bile absürt bir durum. Yani muhtemelen Joyboy tüm bu parçaları farklı adalardan alıp birleştirdi ve Wano'yu oluşturdu. Ve planına başlamadan önce Wano'dan Toki'ye bahsetti. Sonra da onu geleceğe yolladı. Toki'yi geleceğe yollamasının sebebi bana sorarsanız Joyboy'u bulmaktı. Çünkü bu seride geleceği görmenin mümkün olduğunu biliyoruz. Hatta One Piece'ten haberdar olan karakterlerin neredeyse hepsi gelecekte var olan devasa olayların kesin olarak gerçekleşeceğini söylüyorlardı. Aynı şekilde Oden Joyboy'un bir gün Wano'ya geleceğini, o zamana dek ne olursa olsun Wano'nun sınırlarını açmaları gerektiğini söylemişti. Joyboy Toki'yi geleceğe gönderdikten sonra planını balık adamlara ve deniz kızı prensesine de bahsetti. Joyboy'un aklındaki fikir ise şu anki Wano'yu kurmak ve antik silahları burada sekiz yüz yıl boyunca güvende tutmaktı. Nitekim birisini saklamayı başarmıştı. Pluton'u Wano'nun altına gizlemişti ve Pluton günümüzde hala daha orada duruyor. O adaya götüreceği antik silahlardan birisi de deniz kızı prensesi olan Poseidon'du. Bu yüzden Joyboy'un deniz kızı prensesine verdiği söz onları Noah ile Wano'nun sular altındaki kısımlarını taşımak olabilir. Evet biliyorum, Sukiyaki'ye göre sekiz yüz yıl önce orada ne bir duvar ne de su vardı. Hatta bizim şimdi gördüğümüz yapboz parçalarına benzeyen Wano ülkesi bile ortalıkta yoktu. Ve aslına bakarsanız tam olarak bu panel benim düşüncemi destekliyor. Sukiyaki oraya sekiz yüz yıl önceki Wano dese de kendisi de buranın isminden tam olarak emin değil. Ve muhtemelen orasının adı bambaşka bir şeydi. Joyboy ise Wano ülkesini tam olarak bu adanın üstüne kurdu ve etrafını duvarlarla ördü. Geriye tek yapması gereken içeriği su ile doldurmaktı. Böylece hem balık adamlar hem de Wano halkı bu adada rahatça ve güven içinde yaşayabilecekti. Bana sorarsanız içeriği suyla doldurma görevini de dostu Zoro'ya vermişti. Çünkü biliyorsunuz Zoro hem bir fil hem de devasa olduğu için hortumuyla oraya çok rahat su taşıyabilirdi. Ve artık tek yapması gereken Uranüs'ü de Plüton ile birlikte saklayıp aşağı Wano'yu sularla kaplamaktı. Lakin işler tam olarak beklediği gibi gitmedi. Haydi gelin beraber şu resmi inceleyelim. Bu manga kapağı dört yüz yetmiş ikinci bölüme ait. İlk başta bu resimden pek bir şey anlaşılmasa da yakınlaşıp detaylıca baktığınızda bu resmin diğer iki antik silaha bir referans içerdiğini fark edeceksiniz. Sağ alt kısımda deniz canavarları sanki emir alırlarmışçasına bir yere doğru ilerliyorlar. Onun hemen üstünde de bir grup üzgün asker gemiyle yolculuk ediyorlar. Onların asker olması ve şu anda üzgün olmalarından ötürü onların savaştan geldiklerini ima etmiş olabilirler.
Yani bunlardan biri Poseidon'u temsil ederken diğeri ise savaş gemisi olan Pluton'u temsil ediyor. Ve dikkat ederseniz Pluton'un sol üstünde de yarım bir daire mevcut. Ve daireyi tamamlarsak etrafındaki çıkıntıların sayısı tam olarak on altı tane oluyor. Şu ana kadar kafanızda pek bir şey canlanmamış olabilir. Bu çok normal. Peki bin altmışıncı sayıda Imu'nun Lulusia Krallığı'na indirdiği devasa ışık topunun çizgilerini hiç saydınız mı? O çizgilerde tam olarak on altı tane. Tabii ki buradan yola çıkarak bu saldırının Uranüs olduğunu yüzde yüz kanıtlayamayız. Fakat elimizdeki en mantıklı delil bu. Hikayemize geri dönersek, yüksek ihtimal Joyboy Uranüs'ü dünya hükümetine, daha doğrusu Imu'ya kaptırdı ve muhtemelen Uranüs'ü almaya çalışırken de can verdi. İşte bu yüzden de Joyboy'un o savaşta başarısız olma ihtimaline karşı yazdığı özür mektubunu da balık adamlara yolladılar. Hatta bunun üstüne Joyboy Redline'a tıpkı kendisine benzeyen robotları ile gitmiş olabilir. Ki buna neden iki yüz yıl önce antik krallıktan kalma bir Oars robotunun Redline'a saldırdığını da açıklayabilir. Ayrıca Joyboy'un kafası olduğunu düşündüğüm Onigashima da nedense Wano'nun diğer parçaları ile birleşik değil. Sanki oraya sonradan eklenmiş gibi. Ve fark ettiyseniz Onigashima tamamen kayalardan oluşan kurak bir bölge. Bu yüzden belki orası eskiden Redline'a ait bir parça olabilir. Emin değilim. Kısaca toparlamam gerekirse Wano ülkesi gelecekteki Joyboy'u karşılamak ve antik silahları korumak için kurulmuş bir ülke.